Armageddon bir anda çıkacak bir savaş değildir. Kehanetlere göre belirli aşamalardan geçerek gerçekleşecek. Önce dünyada güçlü bir lider ortaya çıkacak. Başlangıçta çok iyi görünecek. Barış ve refah vaat edecek. Ancak zamanla gerçek yüzünü gösterecek ve insanları kandırarak büyük küresel bir güce ulaşacak. Ardından depremler, savaşlar, kıtlıklar, salgın hastalıklar. Dünya büyük bir felakete sürüklenecek. İnsanlar çaresizlik içinde bir kurtarıcı arayacak. İşte bu noktada Deccal kendisini tek lider ve kurtarıcı olarak sunacak. Bunlar olurken Deccal'e inanmayan küçük azınlıklar belli figürler etrafında toplanacak. Bu kişiler dünyada yaşanan acı ve kaosun sorumlusunun Deccal olduğunu bileceklerdir. İçlerinden biri Mehdi olacaktır ancak savaş yaşanana kadar kimse onun Mehdi olduğunu bilmeyecektir.